Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adım Ahmet Efe. YouTube'a yeni başladım. 6. sınıfa geçtim. 6. sınıfı daha doğrusu bitirdim. 7. sınıfa geçtim. Evet, şöyle konuyu anlatayım ben. En büyük hobim YouTuber olmak. Ve şu an YouTube açtım. Sizlerle birlikteyim. Video kanallarım gelecek. Artık önümüzdeki hafta ya da pazartesi, salı ve çarşamba her gün gelecek sizlerle. Bugün videomun konusu bu. Bundan bir saat sonra video atacağım sizlerle. Bu arada beni takip etmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek çünkü. Oyun videoları, ondan sonra deney videoları, korku videoları gelecek. Sizinle paylaşacağım. Ve bir de kışkırtma videoları gelecek. Onlar az gelecek. Deney gelecek, patlama. Öyle şeyler gelecek işte. Evet, ben YouTube'a yeni başladım. Başladım da başladım diyelim. Yani başlarım, tam olarak başlarım artık. Şimdi başlarım. Gece gizlice bir yerlerde kalmak var. Önümüzdeki hafta artık bütün hepsi yapılacaktır. Bu kadar diyorum. Ve de bir saat sonra ya da bir saat ya da bu videoyu bittikten sonra bir video yayınlayacağım. Öyle bir video yayınlayacağım. Çünkü video şu anda düşünüyorum. Şimdi başlattım bir tane video. O da şey, mesela adım ne, tanıştım sizinle. Adım Ahmet Efe Yüce. Daha doğrusu. Şimdi sizinle bu arada like atmayı, link atmayı, YouTube'a beğenmeyi unutmayın. Hadi hadi bay bay. Görüşürüz diyorum. Ya da bir 10 dakika sonra video gelecek, yeni video. O yüzden kısa bölüyorum. Yeni video gelecek. Hadi görüşürüz. Bye.